Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey Brawl Stars'ta yeni gelen karakterlerle oynuyoruz. Yeni gelen karakterlerin ikisini de aldım, bana uzaylı şöhretini de verdi. Evet arkadaşlar, hemen hiç konuşmadan deriyle ilk maçımıza girelim. Evet, gördüğünüz gibi hepsi iki kişi adam, diğerlerinin hepsi zengin. Görmüyorsunuz, diğer adamın kostümü bile yok. Bunlar zengin olabilir bazıları ama bizim kadar da ultra zengin değilim ben. Çekil git. Karşında bir tane daha vereyim. Senin işin bitti. Sonra taraftarlar benimle. Konuşan taraftarlar mevzudan aldım. Kalabalığa başlasın. Oğlum beni şuradan şuradan atıyor diye şunları ortak olup yiyelim mi diyecekler lan bana. Üstünden geç. Arkadaşlar maalesef dördüncü olduk. İkinci tur biraz kötü oldu. Şimdi diğer karakterle oynayalım. Bununla birinci olabilirim ben. Arkadaşlar en sevdiğim ikinci karakter diyebilirim. Çok güzel bu. Arkadaşlar Beril de güzel ama yani canı falan sağlığı tam atacak yani. Biraz zorlanıyor. Ona da insan yaklaşmayacak. Yani bu insana yaklaşmayacak. İnsan buna değil. İnsan buna yaklaşırsa ölür, içinden geçer. Çekil lan efsanevi karakter seni. Efsanevi olabilirsin ama hayatında hiçbirini görememişsin. Oğlum ben fakirlerle ortak olmam mı? Bir de zengin maçına giriyorsun, Allah Allah. Ortak olmam dedim aslında, döndüm de yani. Yani ortak olmadım. Kaçacak çünkü ben onu zaten. O fakir ya, üstüme gelme, ikisi ortak olmuşlar, beni öldürecekler. Öldüreceğini sanıyorlar Allah'ım. Yani beni şimdi sıkıştırdın sen. Çıkayım şuradan şöyle falan gelmesin şuradan. Evet. Sinsice birini öldürmem lazım. Benim burada sıkıştım ben. Buraya biri gelirse öldürürüm. Maçımızı Benim bir şeyler yapmam lazım. Shelly ile ikisi ortak olmuş arkadaşlar. Benim için çok büyük bir felaket. Baş kazanamam. Yani onlar ayrıl ayrılmazsa ben maçı kaybettim. Oğlum Shelly ile diyorum. Shelly ile. Shelly zaten iki kat. Bir de şey var geliyor. Allah Allah. Başımıza bela oldu. İkisi de. Vuruyorum lan. Benim canımı sıkma. Yok. Hadi ben de. Sıksaydım aslında ben de onu, o da ölecekti. Şunu birinci yapacaktık işte. Neyse arkadaşlar, üçüncü olduk. Arkadaşlar gördünüz mü özelliklerini ya? Beriyle bir tur daha atalım. Destanta arkadaş. Ben bunu efsanevi yani şey ben bu karakteri efsanevi koyardım arkadaşlar ya. Çünkü yani adı üstünde biri biri. Sen bir karakter olsa sağlığı çok olurdu. Oğlum sen niye onu kırıyorsun ya? Şurada iki tane şey var, onları kırmıyor ya. Bu da fakir. Gitmiş otuz beş şeylik kostüm almış herhalde. Ya da yüz. Benimki yine yirmi beş ama yeni geldi karakter yani. Karaktere verdik yüz lira. Yan, yanar ama. Bin vuruyor arkadaşlar. Bin bin. Hasar olarak bin vuruyor Beri. Beri ile bin vuran karakter. Bin Beri. Hakikaten ya, bunun ismi bundan sonra bin Beri. Bin Beri değilsin ismi bundan sonra Beri. Üstüne atıyorum. Arkadaşlar daha az önce oradaydı ya, süper güç kullanmış. İkisini de alacağım ben. İkiniz de alacağım diyordum da Piper geldi. Piper tek atar lan bana. Piper mı? Piper. Evet Piper Piper. Şu an benim bir ultim geldi. Senin üstünden bir geçerim şöyle. Beni orada sıkıştırabileceğini san. Geçemedik arkadaşlar. İşte bir hemen süper şarj kullandı. Diğer karakterlerde de üçüncü olmuştuk. Yerinde de. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterler muhteşemdi. Oynayış falan şeklim de iyiydi aslında. Ama yani karakterler bir ayrı muhteşem ya. Gördüğünüz gibi. Neyse hepinize görüşürüz ve bay bay.